Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3 tane iyi haberle karşınızdayım. Bir tanesi orta bütçe iyi bir Bow Craft'ı buldum. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. İkincisi PoB'ye güncelleme gelmiş. Artık bazı şeyleri yapmanıza gerek yok. Biraz daha kolaylaşmış hale gelmiş oldu. Üçüncüsü de özellikle ping sorunu yaşayan arkadaşlar için, bu oyunun içinde latency'si sürekli yükselip düşen, yükselip düşen arkadaşlar için ufak bir çözüm buldum. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen başlayalım. Hemen şimdi ilk haberimden yeni orta bütçe Bow'dan bahsedeyim. Şimdi biz önceki Bow'umuzda ne yapıyorduk? İki tane fiziksel damage modu arıyorduk. Bir tane companion damage getiriyorduk. Bunu çünkü insanlar iyi bir mod olduğunu bilmediği için bayağı ucuza satıyordu. O yüzden companion damage alıyorduk. Suffix'lere de biz all attack gibi Onslaught getiriyorduk. İki tane essence'la. Üçüncü suffix de çöp kalmış oluyordu. Bu yeni Bow'umuzda üçüncü suffix'i de daha iyi hale getirmiş olacağız. Bu prefix'teki companion damage yerine de daha iyi flat lightning damage almış olacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu yine trade sitesinden ben sizin base almanızı öneriyorum. Ben bu yine trade şeyini aramasını linke koyarım ama burada dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Birinci husus. Prefixlerde yine en azından T2 yüzde fiziksel damage arıyoruz. En azından T3 flat fiziksel damage arıyoruz. En azından da T3 ya da T3 diyeyim. T4 almayın. Flat lightning damage arıyoruz ve bu modların desecrate olmaması gerekiyor. Desecrate dediğim bu etrafında yeşil çerçeveli bizim preserved bone'larla, preserved jawbone'la eklediğimiz modlar oluyor. Desecrated modlar böyle yanlarında yeşil çerçeve var. Burada görüyorsunuz. Ben zaten bunları filtreden kapattım. Yani o desecrate o prefixinde olanları zaten göstermiyor. Onun dışında suffixlerde de fractured modu olmamasına dikkat edin. Yani iyi bir mod fracture'lıysa eyvallah da. Burada mesela gidip mana gain'i fracture'lamış adam. Onu dikkat edin, onu almayın. Tamam, peki başka neye dikkat etmeniz gerekiyor? Suffixlerde fractured modu olmasın, suffixleri dolu olsun, boş olsun hiç fark etmez. Şimdi biz suffixlerde yine önceki bow'a benzer bir işlem yapacağız. Önce gideceğiz, Haste Essence atacağız. Ondan sonra Haste Essence dediğimde tabii ki Perfect Haste Essence. Şurada hemen göstereyim. Yine gidip Perfect Haste Essence açacağız. Aynı önceki bow'daki gibi Onslaught on kill getirmek için. Ondan sonra gideceğiz, Perfect Essence of Battle atacağız. Yine önceki bow'daki gibi art 4 All Attack Skills getirmek için. Bunları yine önceki bow'a benzer şekilde yaptık. Bunu tabii ilkini attıktan sonra ikincisi 1 bölü 3 ihtimal bunu da silebiliyor. Eğer bunu silerse tekrar atmanız gerekiyor vesaire. Bunları zaten biliyorsunuz. Şimdi yeni gelen adım ne? Yeni gelen adım şu şekilde. Şimdi siz bu Preserved Bone'ları eğer okursanız Desecrate kısmını, diyor ki bir item fullse diyor, yani 6 tane modu varsa diyor, o zaman diyor bir tane random modu siler ve sonra Desecrate modunu ekler diyor. Şimdi bizim bu alacağımız bow'larda Desecrate modu olsun veya olmasın. Item 6 itemin eğer suffixleri boşsa suffixlerini doldurun önce. Ondan sonra bu yapacağım şeyi yapın. Şimdi suffixleri doldurduk. Sonra haste essence'larınızı attınız. Önce haste attınız, sonra battle attınız. İki modu da var. Şimdi üçüncü modu da çöp mod. Aynı bizim aslında ya ilk yaptığımız bow'a benzedi. Companion damage yerine Flat Lightning olacak. Bir tane çöp suffix, bir de haste ve battle Essence'lar olacak. Peki 3. Essence'ı nasıl getireceğiz? Şimdi oyunda sizin suffix eklemenizi garantileyecek bir Omen var. Omen of Dextral Necromancy. Şimdi buna bastığımız zaman ve Preserved Bone attığımız zaman eğer itemde 6 tane mod varsa, tamam, normalde rastgele bir modu siliyor ama ekleyeceği mod suffix modu olacağı için mecburen bir suffix modunu silmesi gerekiyor. O yüzden bizim prefixlerimizi korumuş oluyoruz. Peki neyi korumamış oluyoruz? Bu sonradan eklediğimiz Essence'la eklediğimiz Onslaught ve All Attack skill'lerini koruyamıyoruz bu şekilde. 1 bölü 3 ihtimal bu çöp modu olan modu silecek. Böyle yaptığımız zaman bir de aynı zamanda burada Omen of the Liege var. Amamanu modifier'ı ekliyor bir iteme. Yani siz unreveal ederken gidip şeyde şurada Well of the Souls'a gidip itemi unreveal ederken o modlardan birinin en az Amamamu modu olmasını sağlıyor. Peki Amamamu modu ne? Ona hemen bakalım. Burada ben bow'ların bütün üstüne gelebilecek modifier'ların listesi, bu linki de aşağıya açıklamaya koyarım. Kendiniz bakmak istiyorsanız. Şimdi burada 3 tane Amamamu modu var. Bir tanesi Pierce Enemy, bir tanesi Attack Speed. Bu direkt lokal Attack Speed. Yani direkt bow'unuzun Attack Speed'ini çarpıyor. Yani bir nevi more Attack Speed gibi düşünebilirsiniz. Bir de Spirit Reservation Efficiency var. Yani biz bir itemi bu Amamamu Omeni ile desecrate edip sonra gidip unreveal edersek 1 bölü 3 ihtimal bize attack speed verecek. Ve bu attack speed çok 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 değerli. Çünkü direkt damage'ınızı hani bir nevi 1.18'e çarpıyor max roll gelirse. Ve 1 bölü 3 ihtimal bunu alması. Bunu alması 1 bölü 3 ihtimal. Bir de tabi oyunda ne var? Echo Omen'i var. Echo Omen'i de ne yapıyor? Bir reveal yerine iki tane reveal yapmanızı sağlıyor. İki tane reveal yaptığınız zaman yani 1 bölü 3 ihtimal değil de %57 ihtimale falan denk geliyor sizin buradan attack speed görme ihtimaliniz. Attack speed peki görmezseniz ne olur? Omen of Light'la geri silerseniz, burada Omen of Light var. Bu biraz daha tuzlu. 142 Chaos. Şey, 142 Exalt, pardon, düzelteyim. Omen of Light'la tekrar annul atıyoruz iteme. Bu Omen of Light'ın yaptığı şey, eğer bir iteme Omen açıkken annul atarsanız sadece Desecrated modu siliyor. Bu şekilde Desecrated modu silip tekrar atıp tekrar %57 ihtimal buradan attack speed almayı hedefleyebiliriz. Yani siz sonsuz tane deneyebiliyorsunuz. Prefixleriniz zaten hiçbir zaman kaybolmuyor bu şekilde. Yani dediklerimi doğru yaparsanız prefixleriniz her zaman safe. Her zaman korumada. Sadece suffixlerle oynuyorsunuz. Dediğim gibi önce iteme haste atıyoruz, sonra battle atıyoruz, sonra üçüncü mod olarak da desecrate atıyoruz. Bu hem Amanamu Omeni ile hem de Dextral Necromancy Omeni ile bu bone'u şeye atıyoruz. Preserved Jawbone'u bow'a atıyoruz. 1 bölü 3 ihtimal attack speed'i bu, yani 1 bölü 3 ihtimal burayı desecrate yapıyoruz. Sonra gidip de %57 ihtimal buraya attack speed konduruyoruz. Peki siz 1 bölü 3'ü tutturamadınız da burada battle veya haste essence'ı gitti. O zaman ne yapacaksınız? Tabii ki o zaman gidip silinen essence neyse onu tekrar iteme koyacaksınız. Yani burada zaten bu essence'lar çok pahalı essence'lar değil. Mesela Perfect Essence of Haste 7.5 Exalt. Perfect Essence of Battle 40 Exalt. Yani burada sizin sonsuz defa deneme hakkınız var. Desecrate'i denediniz, tutmadı mı? Buradaki zaten şu iki Omen de ucuz. Burada Desecrate'i deniyorsunuz. All attack'ı mı sildi? Hemen gidin tekrar Battle atın. İşte Battle'ı atınca Onslaught'u mu sildi? Hemen gidin Onslaught atın. Yani 6. modu da buradaki 6. 3. suffix çöp olan modu Desecrate moda çevirene kadar sürekli deneyebiliyorsunuz. Ha, bir kere getirdikten sonra zaten o Essence modlarına falan ellemeyi de bırakmış oluyorsunuz. Buraya zaten Desecrate modu geldikten sonra Omen of Echo ile iki defa şey yapacaksınız. İki defa reveal'layacaksınız. Attack speed gelene kadar. Attack speed dediğim gibi reveal başına 1 bölü 3 ihtimal. İki tane reveal'da gelme şansı %57. Yani %57 ihtimal göreceksiniz. Görmediyseniz Omen of Light ile annullayacaksınız. Tekrar desecrate edeceksiniz. Tekrar desecrate ederken tabii only suffix falan yapmanıza gerek yok. Çünkü zaten itemin sadece bir tane suffix'i boş olacak. Ama yine Amanamu şeyine Omen'ini kullanın. Bir tane Amanamu modunu garantileyin. Bu da yine işte iteme Amanamu suffix'li şey ekleyecek. Ondan sonra gidip onu reveal edeceksiniz. Neyse, çok uzatmayayım. Bu şekilde dediğim gibi iteme o üçüncü çöp olan şeyi bile attack speed modunu bile garantilemiş oluyorsunuz. Burada ben mesela bu şekilde iki tane bow yaptım. Birisi bu. Burada gittim mesela T1 flat physical, T2 percent physical, bir de T4 lightning damage'lı aldım bir tane bow. Bu bow'u ben 10 divine aldım. Ondan sonra dediğim gibi iki tane essence attım. İki essence da gelene kadar essence attım. Ondan sonra da Desecrate attım. Desecrate 3. modu sildi. Bana attack speed ekledi. Burada Companion attack speed önemli değil. Bu zaten hibrit mod yani. Hem size attack speed veriyor hem Companion attack speed veriyor ama o ikincisi önemli değil. Ondan sonra gittim Omen of Echo ile reveal ettim. Attack speed'imi aldım. Bu şekilde 6 modlu bir item yapmış oldum. Bu bow'dan bir tane daha yaptım. Bunu da yine 10 Divine almıştım base'in. Yani prefixli halini. Bu da mesela şeydi. T3 flat physical var. T2 percent physical var. T2 flat lightning var. Bunun da yine prefixleri gayet güzel. 10 Divine'ı da ucuza almış oldum. Yine gittim iki tane essence attım. Biri Onslaught essence'ı, biri şey essence'ı, attack essence'ı. Ondan sonra da gittim Desecrate ettim. Attack speed unveil'ledim. Yine 6 mod çok iyi bir bow olmuş oldu. Hemen şöyle siz şeyini yapayım. PoB üzerinden kıyaslamasını yapayım. Bu mesela bizim önceki bow'umuz. Bu bow'u hemen mesela ben bir editleyeyim. Şu companion damage'ı şeyin tanıması açısından. 107 increase damage diyeyim. Hani biraz daha doğru bir kıyaslama olması açısından. Şimdi bu benim eski bow'umdu. Eskiden de mesela Rapid Attacks kullanıyordum ben linklerimde. Damage'ıma bakıyoruz 208K. Ondan sonra benim yeni yaptığım şey ne? Ben gittim bu yeni craftladığım bow'a geçtim. Yeni craftladığım bow'un zaten farkını burada görüyorsunuz. %33 hit DPS diyor. Yani direkt 1.3 damage'ımı zaten arttırmış oldum. Bir de ben önceki videolarda ne demiştim? Ben bu Rapid Attacks aslında en iyi damage camı değil ama low attack speed'iniz olunca, attack speed'iniz düşük olunca biraz karakteri oynaması kötü hissediyor demiştim. Ama biz bu bow'da gittik ne yaptık? Attack speed aldık. Attack speed aldığımız için artık hani zaten iyi hissettiriyor diye bunu kullanmamıza gerek yok. Zaten bunun verdiği damage'a bakarsanız sadece %11 damage veriyor artık. Onun yerine gidip de Deliberation kullanabiliyoruz. Burada mesela ben hem Stoicism hem Deliberation'ı koymuş oldum. Onun dışında Attunement, Innervate falan da var.
Bu şekilde hem de buradan damage almış oldum. Şimdi önceki damage'ımız neydi? 208K'ydı. Şimdi 299K'ya. Yani hasarımı direkt 1,5 katına çıkarmış oldum. Sadece bow upgrade ile. Peki bunu yaparken ne kadar para harcamış oldum? 10 Divine'ı bow base'ini aldım. 2 tane Essence aldım. Yani bana şans eseri ilk denemede geldi ama hadi siz şanssız denk geldi diyeyim. Ne bileyim 3 Divine'lık işte Essence harcadınız diyelim. Ya çok abartı bir şey söyledim de. Hadi diyelim 3 Divine'lık Essence harcadınız. Hadi diyelim bir de 3 Divine'lık da şey Desecrate attınız, reroll'ladınız vesaire. Maksimum 16 Divine'a denk geldi. Abartı abartı söylüyorum. Bir de tabii bu yaptığınız bow bayağı iyi bir bow olduğu için ben buna şeyleri de attım artık. Biraz daha pahalı olan ründen attım. Rune of Spring diyor. Bu 1'e 60 veriyor. Normalde Greater Rune of Storm 1'e 30 veriyor. Bu 1'e 60 veriyor. Bu yani koyabileceğiniz en iyi ürün bu zaten. Bundan mesela en iyi ürün bu değil. Artı bir bow rünü var da o ürün çok çok pahalı. 10 Divine, 12 Divine falan. O yüzden bu hani biraz daha orta bütçe bow olduğu için buna bir de gittim 70 Exalt'lık rünlerden de attım. Oradan da bir upgrade gelmiş oldu. Çünkü önceki bow'u 10 atsam bow zaten 2 Divine'lık bow. Ben ona gidip 2 Divine'lık rün atsam saçma oluyordu. Ama bu craftladığımız bow iyi bir bow olduğu için buna gidip bir de o rünlerden de attım. Oradan da damage kazanmış olduk. Bu şekilde damage'ımızı 1.5 katına çıkarmış olduk 16 Divine'a. Ha, siz böyle yaptıktan sonra tabii gidip eski bow'unuzu da satabilirsiniz. Geriden gelen arkadaşlar için, lige yeni başlayan arkadaşlar için vesaire. Ben mesela burayı 7 Divine'den koydum. Bunu abartı koydum da. Hani ben bunu 2 Divine, 3 Divine'e kadar bile düşürürüm. Hani oradan da biraz geri paranızı almış olacaksınız. Yani gidip de mesela benim abartı söylediğim 16 Divine yerine işte gidip 14 Divine'e vesaire yapmış olacaksınız bu upgrade'i ve damage'ınızı 1.5 katına çıkarmış olacaksınız bu şekilde. Hani bazı arkadaşlar soruyordu hani bu yaptığın bow'u eyvallah güzel bütçe bu bow ama hani benim artık biraz param var, bow'umu değiştirsem mi falan diyordu. O arkadaşlar için çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Tamam, onun dışında ikinci haberime geleyim. İkinci haberime PoB'ye bir güncelleme geldi. PoB'ye bu arada en yeni güncellemeleri almak için buradaki options'a tıklayın. Şurada opt into weekly beta test builds diyor. Bu hani biraz daha erken patch'leri almanızı sağlıyor. Bunu yapıp save deyin. Ondan sonra update deyin. Belki bu patch normal versiyona gelmemiştir. Sadece beta versiyonda vardır. O yüzden şimdiden uyarayım. Ama bu support gemlerin hepsini artık getirmişler. Artık support gemlerin hepsi çalışıyor. Buraya hani gidip de %20 more damage, %25 as extra lightning falan yazmanıza gerek yok. Ama şu companion node'u hala çalışmıyor. O aklınızda bulunsun. Buradaki yine companion damage node'larını eğer alıyorsanız tree'nizde ne kadar alıyorsanız onu 22 ile çarpıp buraya yine eklemeniz gerekiyor. O da aklınızda bulunsun. Onun dışında tiklemelerde birkaç değişim var. Çünkü bu yeni gelen supportları eyvallah çalışıyor ama bazılarında kondisyonları var. Mesela Innervate diyor ki shocked bir enemy'yi öldürmüş olman lazım diyor vesaire. Mesela onu aktif etmek için biz zaten Onslaught'u önceden de basıyorduk. İşte Always Moving'i zaten basıyorduk. Tailwind'i zaten 10 yazıyorduk. Burada mesela bir enemy son 3 saniyede şokladım mı diyor. Bunu tiklemezseniz Innervate çalışmıyor. Bunu tikleyin. Onun dışında burada Stoicism'de kaç saniye geçtiğini soran bir şey var. Bu zaten siz dodge falan atmadığınız için, ruhanın üstünde olduğunuz için hep 10 oluyor. Buraya yine 10 yazın Stoicism'i aktif etmek için. Bu Wind Dancer'ı zaten eskiden de 3 yazıyorduk. Buraya zaten eskiden de 3 yazıyorduk. Buraya zaten şoku eskiden de tikliyorduk. Yani geri gelen ne var? Şuraya Stoicism'i 10 yazacaksınız. Bir de şuradan Son 3 saniyede birini şokladın mı şeyine evet diyeceksiniz. Bu şekilde PoB'nin config'ini biraz daha kolay yapmış hale gelmiş olduk. Burada hani gidip de supportları çıkartma, ekleme falan muhabbeti olmamış oldu. Burada dediğim gibi bazı arkadaşlar mesela damage'a falan bakarken ya da burada işte benim gösterdiğim fiyat performans ürünlerini satın almaya çalışırken solda skill seçmeyi unutuyor. Bu soldaki Lightning Arrow'u mutlaka seçin. Yoksa gidip de mesela burada ne bileyim Wind Dancer'dayken item almaya çalışırsanız Wind Dancer'ın damage olmadığı için PoB neyin damage'ına bakması gerektiğini bilmiyor. Item bulurken falan hata veriyor. Ona dikkat edin. Tamam, bundan da bahsettim. Üçüncü olarak da bu. Ben mesela bugün oyuna girdiğimde daha önce böyle bir şey yoktu. Bugün oyuna girdim. Benim pingim böyle yo-yo gibi oynuyor. Bir 1K oluyor, bir geri 50'ye düşüyor, 1K oluyor, 50'ye düşüyor. Oyun kasmaya başladı falan. Dedim ne oluyor? Şöyle biraz araştırdım ettim. Cem adlı arkadaşım bana bir tane program önerdi. Exit Lag diye. Bu programı yükledim. Bu programı yükleyince bayağı düzeldi. Belki hani GGG'den bir sorun vardır da bu şimdilik hani geçici bir çözüm olarak size şey gelmiş olabilir. Sponsorlu falan değilim bu arada. Sadece arkadaşımdan duyup indirdim. Bunun 3 günlük deneme süresi varmış. 3 günlük istiyorsanız bedava deneme süresini bir yapın. Ben de yani şimdi sizle beraber dinliyorum ama gerçekten etkisi oldu. Ben açınca o ping sorununu çözdüm. Mesela modemi falan resetlemeyi, DNS'i değiştirmeyi falan denedim. Onların hiçbirinin yardımı olmadı ama bunu yükleyince harbiden yardımı oldu. Dediğim gibi sponsorlu falan değilim. Sadece hani programı denedim ve harbiden yardımı oldu. Eğer bu şekilde ping sorunu çeken arkadaşlar varsa, işte bir anda yükselip azalıyor, yükselip azalıyor tarzı bir ping sorunu yaşayan arkadaş varsa bu programa bir göz atsın diyorum. Bu programı bir denesin bence. Dediğim gibi 3 gün zaten bedava. 3 günden sonra artık paralı versiyona geçersiniz, geçmezsiniz sizin şeyinize kalmış. Kararınıza kalmış. Bu şekilde de bir program var. Bundan da bahsetmek istedim. Onun dışında bu build'de bir sonraki adım olarak şeyi soranlar oldu. İşte bu Fubgun'ı takip ediyoruz. Fubgun hybrid versiyona geçti. İşte hem Energy Shield hem Evasion'lı versiyona geçti. Onu sen geçecek misin falan diye soran arkadaşlar oluyor. Evet, ben de ona geçmeyi düşünüyorum. Çünkü artık maplerde bu kadar defans yetmiyor. Biz böyle bayağı Deflection'a falan yönelmiştik. Ama Deflection'a ne kadar yönelirsek yönelelim asimptotik bir formülü olduğu için yani siz ne kadar alırsanız alın %100'e o kadar yavaş bir biçimde gidiyor. %100'e hiçbir zaman ulaşamıyorsunuz. O yüzden biraz daha Deflection'dan uzaklaşıp Energy Shield'a gitmeye çalışacağım. Energy Shield'ın da zaten bu build'le genel sinerjisi var. Evasion build'de olduğunuz için yani şimdi canavarlar ayda yılda bir vuruyor. Ayda yılda bir vurduğunda da hani Energy Shield'ımız gitsin. Sonra zaten o ikinci hit'i yiyene kadar Energy Shield geri dolmuş oluyor. Dolmadığında da zaten biz yeni bir tane Spirit Gem'i kullanacağız. Ghost Dance diye. O Ghost Dance'in makarası da yine Evasion'la biz Evasion'ımız olduğunda ve hit yediğimizde tekrar bizim Energy Shield'ımızı anında dolduracak. Hani böyle recharge'ı falan da beklememize gerek kalmayacak. Çok iyi sinerjiler var orada. O yüzden o build'e geçmek istiyorum. Peki niye şimdiye kadar geçmedin? Şimdi bence Energy Shield setup'ına geçmeden önce mutlaka beltinizi Headhunter'a geçirmeniz gerekiyor. Çünkü o Headhunter'dan gelen statlar lazım bir. İkincisi Headhunter size hem damage hem hız hem de defans sağlıyor. Yani Headhunter sizin direkt bal kaymağınız yani. Mutlaka Headhunter'ı denemeniz gerekiyor. Headhunter'a ulaşmanız gerekiyor. Headhunter'a geçince bence ondan sonra biraz daha hani parayı toplayıp Energy Shield setup'ına geçin. Bir de Energy Shield setup'ına geçtiğinizde mesela siz gidip de Energy Shield helm'i kullanırsınız. Burada mesela PoB'de var mı bilmiyorum. Bu farklı bir PoB ama şöyle mesela geriye gideyim. Benim hybrid için oluşturduğum bir PoB var. Mesela burada bir helm takıyoruz ama taktığımız helm 107 int. Bizim mesela normalde karakterimizde işte 40-50 int falan vardı. Benimkisinde mesela 29 int var şu an. Gidip bizim mesela ekstra 70 int falan almamız gerekecek bir yerden. Bunu da ne yapacaksınız? Tree'deki Dexterity node'larını falan STR node'larını int'e dönüştürmeniz lazım. Bu sefer bir sürü dex'iniz azalıyor. Dex de lazım. Dex'te en az mesela 163 lazım Gemini Bow'u takabilmek için. Yani böyle statlar gerekiyor bir sürü bir anda. Onu da işte mesela Headhunter çok iyi çözüyor. Çünkü Headhunter'da 40'a kadar hem STR hem de Dexterity alabiliyorsunuz. Buradan STR Dex'i alınca bütün geri kalan Dex node'larını falan büyük bir kısmını Intelligence'a çevirince o zaman biraz da yetebilir hale geliyor. Ama ondan önce gidip de işte yüzünüzü değiştirip Dex almanız, işte ne bileyim amuletinizi değiştirip Int almanız falan gerekiyor. O yüzden suffixlerinizde bayağı bir baskı oluşturuyor. Suffixlerden çünkü biz hem Deflection alıyoruz Body Armor'da, eldivende, ayakkabıda. Ondan sonra bir de gidip de Resist alıyoruz. Hem işte normal Elemental Resist hem Chaos Resist. Ondan sonra bir de gidip de bizim stat almamız gerekiyor. Rarity almamız gerekiyor. Bu sefer çok fazla suffix pressure oluyor. Hangi suffix'te ne alayım çok karışıyor ve zorluyor sizi yani. Tam böyle ucu ucuna rezlerimi capleyeyim falan tarzı. O yüzden ben biraz daha sonraya bıraktım Energy Shield'ı. Energy Shield'ı o yüzden acele etmeyin. Bence önce bir Headhunter alın. Headhunter alınca zaten karakteriniz çok çok daha güçlü hale gelecektir. Belki Energy Shield'ı geçmenize gerek bile kalmaz. Ama sonra paranız olduğunda Energy Shield setup'ına da geçebilirsiniz. Energy Shield setup'ının da makarasını anlatayım. Buradaki Deflection node'larını bırakıyoruz. Şuraya falan gitmiyoruz. Onun yerine şuraya gidiyoruz. Burada bir sürü Energy Shield, Movement Speed falan da alıyoruz. Onun dışında şuradaki node bizim için asıl önemli. Diyor ki Body Armor'undaki Evasion Shield, Evasion Rating başına Energy Shield veririm sana diyor. Onun dışında bir de şurada bir Subterfuge Mask diye bir node var. Bu node'u da Anoint ile alacağız amuletimizdeki. Bu da bize Energy Shield başına helmimizdeki Evasion veriyor. Şimdi biz o yüzden gidip full bir tane Energy Shield helmi alacağız. Buradaki Energy Shield'la bize bir sürü Evasion gelmiş olacak. Body Armor'umuzu da full Evasion rating almış olacağız. Bu Evasion rating'i de, bu benimki düşük bu arada. Gidip burada 2000 falan veren, en azından 2000, 2000, 2200 falan Evasion veren bir chest'e geçeceğiz. Buradan da bir sürü Evasion gelmiş olacak. Bir de buradaki Evasion'ı aynı zamanda Energy Shield'a çevirmiş olacağız. Yani hem hayvan gibi Evasion'ımız hem hayvan gibi Energy Shield'ımız olmuş olacak. Yani sırf mesela helmimden Energy Shield geliyor. 1500 Energy Shield'ım olmuş oldu. Yani canımı ikiye katlamış oldum bir nevi sırf onun oradan. Bu şekilde bir sinerji yakalamaya çalışıyoruz. Yani böyle gidip de bir sürü Energy Shield node'ları gidip eldiven ayakkabıyı değiştir, hepsini Energy Shield al tarzı bir şey değil de sadece helmden Energy Shield al. Body Armor'da olabildiğince fazla yüksek Evasion yap. Oradan hem Energy Shield almış ol hem Evasion almış ol tarzı bir şeyde bulunacağız. Burada tabii şey diyebilirsiniz.
Tree'deki bütün deflection'ları bıraktın. Nasıl deflection alacağız o zaman diyebilirsiniz. Deflection az bile alsanız yani böyle hemen %50'lere falan ulaşıyor. Burada zaten bizi body armor'da, eldivende, ayakkabıda deflection olacak. %20'şer falan evasion'ınızın yani %60'ını falan deflection'a yine çevireceksiniz. Oradan bize zaten %50 %60 falan deflection gelecek. Ondan şeyiniz olmasın. Onun dışında tabii bir sürü evasion'ınız olacak. Bir sürü energy shield'ınız olacak. Onun dışında bir de build'de evet, az önce bahsettiğim Ghost Dance'i de koyacağız. Ghost Dance de bizim sürekli energy shield'ımızı dolduracak. Evasion'la sinerjili olacak şekilde. Ne diyor mesela? Evasion'ın %5'ini Energy Shield olarak çevirir, recover eder diyor. Siz hit yediğiniz zaman bu şekilde bir sinerjisi de var. Bunu da koyunca build'imiz biraz daha tanky olacaktır düşünüyorum. Ama dediğim gibi bence önce Headhunter'ı almaya çalışın. Headhunter'ı aldıktan sonra bu setup'a geçmeye çalışın. Bu da benim size önerim olur. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Dediğim gibi uzun uzun anlattım ama hani biraz daha detaya girmek istedim. Hani insanların sorabileceği soruları önceden böyle tahmin edip onlara cevaplamak istedim. Dediğim gibi orta bütçe bow'una geçin. Ondan sonra Headhunter'ınızı alın. Ondan sonra hibrit setup'a geçeriz. Body Armor'u, helm'i değiştirerek. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere.